Evet, merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizin konusu İslam düşüncesinde yorumlar. Şimdi birinci konumuz olan din anlayışındaki yorum farklılıklarının sebeplerini görmüş olacağız. Din nedir diye sorduğumuzda Allahu Teala tarafından peygamberler aracılığıyla gönderilen akıl sahibi insanları özgür iradeleriyle iyilik ve doğruluğa yönlendirmeyi amaçlayan ilahi kurallar bütünüdür diyebiliriz. Peki din anlayışı nedir diye sorduğumuzda Allahu Teala tarafından gönderilen dinin insanlar tarafından algılanma biçimidir. Şimdi din ve din anlayışındaki farkı şu şekilde düşünebiliriz. Din Allah'ın peygamberler aracılığıyla insanlığa gönderdiği, din anlayışına baktığımızda insanların bu gönderilen vahyi ne yaptığı yorumlama biçimidir diyebiliriz. Şimdi din anlayışındaki farklılıklar aslında zenginliktir. Nasıl zenginliktir? Din anlayışları insanların dinlerini yaşamaları noktasında kolaylıklar sağlamıştır. Ve tefsir, hadis, fıkıh, tasavvuf gibi ilimlerin ortaya çıkması sağlanmıştır. Böylece insanlar Allah'tan gelen vahyi daha rahat bir şekilde ne yapabilmişlerdir? Öğrenebilmişlerdir diyebiliriz. Şimdi tefsir, hadis, fıkıh, tasavvuf nedir diye düşündüğümüzde tefsir Allah'tan gelen vahyin yani Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin açıklanmış halidir diyebiliriz. Hadis, Peygamber Efendimizin sözlerinin anlaşılabilir hale getirilen eserler diyebiliriz bunlar için. Fıkıh için ibadetler noktasında Allahu Teala'nın koyduğu kuralların bizlere iletilme şeklidir diyebiliriz. Tasavvufta ahlaki ilkelerin neyi diyebiliriz? Bize gelişte yorumlanmış biçimi diyebiliriz. Ama bakın bu yorumlanma özellikle hangi perspektifte olmalı? Kur'an ve sünnet perspektifinde olmalı. Yani bize Allah'ın ve peygamberin bildirdiği ölçüde olmalı diyoruz. Şimdi din ve din anlayışı arasındaki farklara gelmiş olduk. Nedir bunların arasındaki farklar? Din vahye dayanır. Yani Allah'tan gelen mesajı bize ne yapar? Bizzat verir diyoruz. Vahiy şekliyle olur. Şimdi iki, zamanın değişmesiyle değişmez. Yani Peygamber Efendimiz işte 571 yılında o doğmuştu. 610 yılında geldiği vahiy Ve 632 yılındaki vahiy ile şu anki günümüzdeki din aynı dindir ve gelen vahiyler değişmemiştir demektir. Emir ve yasaklar bağlayıcıdır. Yani Allahu Teala'nın bize emrettiği ve yasakladığı şeyler dinde bağlayıcılık gösterir, uygulanması gerekir diyoruz. Ama din anlayışına baktığımızda insanların görüş ve düşüncelerine dayanır. Şimdi din Allah'ın vahyine dayanıyordu ama din anlayışı insanların görüş ve düşüncelerine dayanır. O zaman kesin ve kat'idir diyemeyiz bakın din anlayışına. Sonra zamanın değişmesiyle değişikliğe uğrayabilir. Yani ayetler yorumlanırken bize işte bu zamanda farklı yorum gerektirirken belki bir 10 yıl sonra, 20 yıl sonra daha farklı bir şekilde yorumlayabileceğimiz ayetler yorumlanmıştır zaten din anlayışında diyoruz. O yüzden zamanın değişmesiyle değişikliğe uğrayabilir. Kesin bir bağlayıcılığı yoktur. Neden? Çünkü insanların görüş ve düşüncelerine dayandığı için diyoruz. Bakın buradaki en önemli şey din Allah tarafından gönderildiği için hiçbir değişiklik kabul etmezken din anlayışı ne yapar? Değişebilir diye düşünebiliriz çocuklar. Şimdi burada vurgulanan iki temel mesele vardır. İslam dininin iki temel kaynağı vardır. Bunlar nedir? Allah'tan gelen vahiy yani Kur'an-ı Kerim'dir ve Peygamber Efendimizin sözleri ve yaşantısıdır diyebiliriz iki temel kaynak için. Özellikle bunu biz neden vurgularız bakın din anlayışında? Çünkü din anlayışı yani din yorumlanırken Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin sözlerinin dışına çıkılmamalıdır. Onlara aykırı anlayış ne yapar? Yanlış bir anlayıştır, batıl olarak kabul edilir ve geçersizdir. O yüzden dinin yorumlanmasında bu iki kaynak esas alınmalıdır diyoruz. Bir diğer böyle akıllarımıza takılan bir mesele de din seçiminde kişi serbest bırakılmıştır. Yani kimseyi şu dine gir diye ne yapamayız? Zorlayamayız. Hatta Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala bakın Yunus suresinde şu şekilde ifade etmiş. Diyor ki eğer Rabbin dileseydi yeryüzünde bulunanların hepsi iman ederdi diyor ayet-i kerime. Peygamber Efendimiz'e seslenirken devamında öyleyse sen diyor iman etmeleri için insanları zorluyor musun? Bakın ayet-i kerime çok açık. O zaman demek ki insanlar dine girmeleri, din seçimi noktasında ne yapamaz? Zorlanamaz diye biliyoruz ayet-i kerimeye bakarak.
Şimdi din anlayışındaki yorum farklılıklarının temel sebepleri vardır. Neden bu yorum farklılıkları ortaya çıkıyor? Öncesinde şunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi biz neden yorumlamaya ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü anlaşılamadığı için, çok açıklık olmadığı için ayet ve hadisleri hani bizzat anlaşılır olmayanları yorumlama ihtiyacı hissediyoruz biz aslında burada. Yani diyelim ki işte namaz ayeti, işte namazı kılın ayetini yorumlamıyoruz. Niye? Orada bir emir var. Namazı kılın diyor çünkü. Ama nedir? İşte bize dersi ki işte namazın kılın sabah işte ilk ucundakileri, son ucundakileri ve orta namazı kılın dediğinde biz diyoruz ki acaba orta namaz nedir mesela? Ama onu da nerede görüyoruz? Peygamber Efendimizin sünnetinde gördüğümüz için onu da biz yorumlayamıyoruz diye söyleyebiliriz. Şimdi din anlayışındaki yorum farklılıklarının iki temel sebebi var. Biri insanlardan kaynaklanan unsurlar var. Bir diğeri de toplumsal, siyasi, coğrafi, ekonomik sebepler var diyebiliriz. Şimdi insan yapısından kaynaklanan unsurlar. İnsanın düşünce ve kişilik yapısı, yaşanılan tecrübelerin etkisi, almış olduğu eğitim kişinin ve kişinin yine içinde yaşadığı kültürel ortamın etkisi, kişinin psikolojik yapısı diyebiliriz. Bunu nasıl? Şöyle bir örnekle verebiliriz. Diyelim ki işte her birimiz pencereden dışarı bakıyoruz, aynı manzaraya bakıyoruz ama işte ilgi alanımız, bakış açımız, psikolojimiz ne yapar? Aynı öğeleri değil de daha farklı öğelerin ön plana çıkmasını sağlar. İşte burada da din anlayışındaki yorum farklılıklarında insan unsurunun söz ettiğimiz insan unsuru da bu şekilde düşünebiliriz. Yani aynı şeye bakıyoruz ama farklı yorumlar getiriyoruz diye düşünebiliriz. Bir de toplumsal, siyasi ve coğrafi unsurlar var. Bunlar toplumun ekonomik durumuna göre değişebilir. Örf ve adetlerin etkisi vardır. Savaş, afet, deprem gibi doğa olaylarının etkisi vardır. İklim ve coğrafi şartların etkisi, tarım toplumundan sanayileşmeye geçişte de ne vardır? Etkiler vardır. Neden? İhtiyaç hissedilecektir farklı yorumlara diyebiliriz. Evet, şimdi burada yorum farklılıklarındaki önemli olan özellikle değinmemiz gereken şeyler var. Bunlardan birincisi, din konusunda ortaya çıkan farklı yorum ve anlayışlar dinin esasına ve özüne yönelik olamaz. Vurgulamıştık, tekrar söyleyelim. Dinin esas ve özünden kastedilen şey Kur'an ve sünnettir. Bakın iki temel şey vardır dinde. Kur'an ve sünnet buna aykırı olamaz.
Ve hiç kimse Kur'an'da açıkça belirtilen bir iman esasına, bakın, ibadetleri değiştirme hakkına sahip değildir. Yani burada iman esaslarından bahsedilen şey bildiğimiz gibi Allah'a, peygambere, meleklerine, işte kader kazaya, ahiret gününe iman diyoruz. Yani bunun noktasında şunu söyleyemeyiz, işte peygamber yoktur diyemeyiz bakın. Yani din anlayışı, hani yorum bu demek değildir yani. Bunları inkar edemeyiz. Neden? Çünkü açık bir şekilde bunlar Kur'an-ı Kerim'de vardır. Ya da ibadetler, namaz, oruç, zekat, hac gibi ibadetleri ne yapamayız? İşte bu eskiden vardı ama bugün günümüzde yok diyemeyiz buna. Neden? Çünkü Kur'an'da açık ve net bir şekilde bu ibadetlerde belirtilmiştir diyebiliriz. Ama nedir? Bakın bu iman ve ibadet esasların yorumlama biçimleri farklıdır diyebiliriz. Bunları yok sayamayız ama yorumlayabiliriz diyoruz din anlayışında. Bir diğeri, Kur'an'da açıkça haram olduğu belirtilen şeyi yine helal kılma yetkisi hiç kimseye verilmemiştir. Şimdi içki haramdır diye açık bir şekilde ayet-i kerime var. O zaman biz bugün şunu diyemeyiz, içki helaldir diyemeyiz. Neden? Kur'an'da açık bir şekilde çünkü haram olduğu belirtilmiştir içkinin. İşte o yüzden biz bunun hakkında yorum ne yapamıyoruz? Yapamıyoruz diyebiliriz. Ama şunu yorumlayabiliriz. İşte bugün içkinin haram olma sebebini sarhoşluk vermesi, ondan sonra işte aklı devre dışı bırakması, bedene zarar vermesi olduğu için bugün ona eşdeğer bir şey ortaya çıkmışsa içilip bu üç zararı sebep olan bir şey çıkmışsa ona haram deme yetkisi vardır diyebiliyoruz. <clears throat> Şimdi yine bu konuyla ilgili İslam'daki yorum farklılıklarının sebepleriyle ilgili İslam düşüncesinde yorum biçimleri başlığımız var. Şimdi burada mezhepler ortaya çıkmış olacak. Mezhep nedir diye düşündüğümüzde sözlük anlamı gitmek, takip etmek, gidilecek yol anlamlarına gelir. İslam'ı terim olarak düşündüğümüzde din alimlerinin kendi görüşleri çerçevesinde geliştirdiği metoda verilen isimdir diyoruz mezhepleri. Bakın mezhepler ne? Yine din anlayışının yorumlaşmış ama sistemleşmiş biçimidir diyebiliriz.
İslam tarihi boyunca çeşitli dini yorum biçimleri ortaya çıkmıştır. Bunları 3 grupta ele alıyoruz. 3 ana başlığımız var bunlarla ilgili. Şimdi baktığımızda birincisi inançla ilgili yorumlar. Nedir? İtikadi mezhepler diyoruz buna. İkincisi ibadetle ilgili yorumlar. Buna fıkhi mezhepler diyoruz. Bir üçüncüsü de ahlakla ilgili yorumlar. Buna da ne diyoruz? Buna da ahlaki yani tasavvufi mezhepler diye söylemiş oluyoruz. Şimdi ilk başta mezheplerin ortaya çıkışına bir bakalım. Nasıl ortaya çıkmışlardır? Tabii ki en çok merak edilen şey, hani bilinmesi gereken şey belki de Peygamber Efendimizin döneminde mezhepler yoktu. Zaten ortaya çıkışı da Peygamber Efendimizin vefatından sonra olmuştur. Bakın, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra İslamiyet'in geniş coğrafyaya yayılmış olmasıyla birlikte bir arayışa ihtiyaç duyulmuştur. Neden? Farklı millet ve kültürlerin etkisinde insanlar kalıp belli sorular ortaya çıkmıştır, sorunlar olmuştur. Bir diğeri Emevi ve Abbasiler zamanında eski Fars, Yunan ve Hint kültüründe olan birçok eserin neye çevrilmesi, Arapçaya çevrilmesiyle ne olmuştur? Yine hani belli bir takım sorular akla gelmiştir. Ve bu şekilde felsefi eserlerle akılcılık anlayışı ön plana çıkmış ve insanlar sorgulamaya başlamıştır. Bir diğer sebep de kötü niyetli kimselerin İslam inanç esaslarıyla ilgili şüpheler ortaya atmasıdır diyebiliriz. Şimdi bu özellikle dört özellik, bu sebeplerden dolayı inanç esasları Kur'an ve sünnetle temellendirilmiştir. Neden temellendirilmiştir? Çünkü İslam'a bir zarar gelmesin diye bir sistematiğe dökülmüştür diyoruz din anlayışıyla birlikte. Şimdi mezheplerle ilgili ne demiştik? Özellikle 3 yorum vardı. Bunlardan biri itikadiydi, biri fıkhi yorumlardı, bir diğeri de tasavvufi yorumlardı. Şimdi bununla inançla ilgili yorumlar, yani inanç deyince aklımıza artık itikadi yorumlar gelmiş olacak.
İtikat, belli bir dinin, düşüncenin ya da felsefi ekolün inanç esaslarına, prensiplerine itikat denilir. Bakın özellikle burada nerede inanç esaslarına diyoruz. Görülüyor. Özellikle inanç esaslarına diyoruz burada. Şimdi inanç esaslarından bahsedilen şey Allah'a, peygamberlere, meleklere, ondan sonra kitaplara, ahirete ve kader ve kazaya iman demektir. Yani bunların prensipler halinde sunulmasına itikat deniliyor. Bir insanın Müslüman olabilmesi için inanç esaslarını gönülden ve tereddütsüz bir şekilde kabul etmesi lazım. Neden? Başta da söyledik. Çünkü bunlar Kur'an-ı Kerim'de kesin ve net bir şekilde ortaya konmuştur. Mezhepler imanın esaslarını reddetmezler. Yani Allah haşa yoktur demezler ya da kader yoktur demezler bakın mezhepler. Ne yaparlar? Mezheplerin nasıl olduğuyla, yani meleklere, kitaplara, ahirete, kader ve kazanın nasıl olduğuyla ilgilenirler. Bu noktada farklı görüşler ortaya koyarlar. Yani Allah vardır, bunu kabul ederler ama Allah'ın sıfatları nasıldır, nelerdir diye sorgularlar. Ya da işte derler ki işte ahiret vardır, doğrudur derler. Öldükten sonra bir yaşam vardır. Peki cennet nasıl yaratılmıştır? Şu an var mıdır? Daha sonra mı yaratılacaktır? Cennetin mahiyeti nedir gibi sorular sormuş olurlar. Ya da işte kaderle ilgili, evet kader vardır derler ama kader nasıldır diye. Yani işte Allah'ın şu an işte her şeyi yazmış olması mı, daha sonradan mı belli oluyor gibi ne yaparlar? Yorum farklılıkları getirirler diyoruz. İtikadi mezhepte bu şekilde ifade etmiş oluyoruz bakın. Şimdi itikadi yorumların temel amaçları nelerdir diye düşündüğümüzde, şimdi itikat hep hatırlamış olacağız. Deyince inanç esasları, altı iman inanç esası aklımıza gelecek. İslam dininin temel inanç esasları hakkında doğru bilgiler vermek. Yani iman esasları Allah'a, peygambere, meleklere bu şekilde sıraladığımızda bunlar hakkında doğru bilgiler vermek diyebiliriz. Bireyi batıl inançlardan temizleyerek kişilerin sağlam iman sahibi olmasını sağlamak. Batıl inanç nedir? Dine sonradan giren, yanlış anlaşılan inançlardır.
İnanç esaslarını herkesin anlayabileceği doğru bir şekilde izah etmektir. İslam'a felsefe ve diğer dinlerden yapılan eleştirilere doğru bir şekilde cevap vermek. Yani ben hani iman esaslarını iyi bir şekilde biliyorum ve artık eleştirilere cevap verebilirim diye sistematiğe dökmesidir aslında. İslam dininin temeli olan tevhidi, tevhid neydi hatırlayalım. Allah'ın bir ve tek olduğu inancıydı. En doğru bir şekilde öğretmeyi amaçlamaktır diyoruz. Ortaya çıkış sebepleri. Şimdi itikadi mezheplerden 3 mezhebe kısaca değinmiş olacağız biz burada. Birincisi Eşarilik. Ebu'l Hasan el-Eşari'nin görüş ve düşüncelerine dayanan inançla ilgili yorum biçimidir. Şimdi Eşarilik düşüncesi en çok vahye önem vermiştir. Yani Allah'tan gelen emirleri esas almıştır diyoruz. Maturidi'ye bakıyoruz. Ebu Mansur Muhammed bin Mahmud el-Maturidi'nin görüş ve düşüncelerine dayanan itikadi mezheptir. Vahiy ile birlikte akla da önem vermiştir diyoruz. Yani Allah'tan gelen vahyi almış ama akla da sorular sormuştur diyoruz bu mezheple ilgili. Şimdi Şia diyoruz. Peygamber Efendimizin vefatından sonra Hazreti Ali'yi seven insanların Peygamberimizin vefatıyla Hazreti Ali'nin Müslümanların halifesi olmasını istemiştir. Bu amaçla kurulan mezheptir diye söylüyoruz Şia için. Şimdi burada yani ne demektir diye düşündüğümüzde bunlar böyle kısaca bir örnekleme görelim. Maturidi ve Eşari arasındaki görüş farklılıklarına bakacağız. Şimdi Maturidi diyor ki iman artan veya azalan bir şey değildir diyor. Şimdi ne demek bu? Evet, Allah'a imanımız var ya da diğer inanç esaslara imanımız var. Artan ya da azalan bir şey değildir diyor. Herkesin imanı sabittir diyor. Ama Eşari bu şekilde söylemiyor. Diyor ki iman hem artar hem de azalabilir. Bunu yorumlarken de diyor ki işte kişi diyor ibadetlerini eğer işte Allah'ın huzurunda yaparsa ve bu düşünceyle yaparsa Allah'a yaklaşır ama yapmazsa diyor o zaman ne yapar? Allah'a yakınlığı olmaz diyor kişinin. O yüzden uzaklaşır diyor. Bu da imanı eksiltilebilir diye söylemiş oluyor. Bu şekilde bir yorum getiriyor.
Yine Maturidi kadından peygamber olmaz diyor. Bu niye? Çünkü bakıyor kendi hani dedi ki akılla ifade ediyor. Özellikle vahiy ve akla dayanıyordu Maturidi. Diyor ki çünkü bu zamana kadar diyor Allahu Teala hiç kadın peygamber göndermemiştir. O yüzden de kadından peygamber olmaz diyor. Ama Eşari'nin yorumu kadından peygamber olabilir diyor. Neden? Eğer Allah istese diyor kadından da peygamber gönderebilir diyor. Çünkü Kur'an'da kadından peygamber olmayacağına dair herhangi bir şey yoktur diyor. Hani dedik ya Eşari vahyi esas alır dedik. Vahiyde eğer böyle bir kesinlik yoksa olabilir diyor. Allah dilerse olur diye ifade etmiş oluyor. Bakın bu iki görüşe de baktığımızda aslında şimdi imanın ya da iman inanç esaslarıyla ilgili var ya da yok demiyor. Bakın bunları ne yapmış oldu? Mesela Allah'a olan imanı yorumlamış oldu. Ya da işte peygamber inancı ile ilgili bir yorumlama getirmiş oldu. Yani bunlar var ya da yok tartışmasına girmemiş oldu ve hiçbir itikadi mezhepte ne yapamaz? İnanç esaslarıyla ilgili var ya da yok anlayışına girmez. Ne yapar? Sadece bunların yorumlamasını yapar diyoruz. Evet. Bu dersimiz burada bitmiştir. Sevgili öğrenciler, kolay gelsin.